Herkese selam arkadaşlar. Ben Özgür Karip, kanalıma hoş geldiniz. Herkes Roblox Doors oynamamı istiyordu ve biz bugün ne yapıyoruz? Biz de Roblox Doors'a başlıyoruz. Beğenilerinizi, abonelerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Hız kesmeden hemen birinci kapıdan giriş yapıyoruz. Korkumuz sıfır. Hiçbir şeyden korkmuyoruz kesinlikle ama heyecan yüzde yüz tabii ki de. Oyunumuza giriş yapalım. Arkadaşlar şu an asansördeyim. Asansörümüzü E'ye basarak açalım. Oyunumuza giriş yaptık. Hızlı hızlı gitmeye çalışacağım. Korkumuz sıfır, hiçbir şeyden korkmuyoruz ama benim her an korkum yükselebiliyor. Ne zaman bunu söylesem hemen altıma sıçıyorum. Bunun da bilgisini vereyim size. O yüzden sessiz sedasız gidelim. Hadi bakalım, kapılar açık. İkinci kapıya girdik. Tam yüz tane kapı varmış. Bu yüz tane kapıyı <laughs> nasıl bitireceğim? Şu an ben bile kendimden şüphe duyuyorum. Çünkü yüz tane kapıdan giriş yapacağım korkmadan. Allah Allah. Allah Allah. Beşinci kapıya kadar geldik, kaldı doksan beş kapı. <laughs> Altıncı kapıya geldik, kaldı doksan dört. Şu an kapılar hepsi açık. Hiç anahtar bile istemedi benden. <laughs> Gidiyorum dümdüz. Bir an önüme bir şey çıksa tüm Türkiye felç. Geldim geldim. Bak burayı nasıl açacağız? Buraya gireceğiz o zaman. Oo, tünel mütel de var. Kapılardan da giriyormuşuz kardeşim. Çok güzel, çok güzel. Efsane, şunu aç. Sonra ne yapıyoruz? Tekrar yukarı çıkıyoruz. Ha, onu açıp buradaki kapanı kaldırmak için yaptık. Çok güzel, çok güzel. Roblox Doors'tan herkese selamlar o zaman. sekizinci kapıyı açalım. Ama bu arada çok sessiz oldu. Bu sessizlik hiç hayra alamet değil bu arada. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Burada da bir şey yapacağız. Bir şey bulmamız lazım. Bu kapağını da tekrardan açalım. Şu an çok güzel gidiyorum. Heyecan fazla artmadı çünkü önüme bir şey çıkmadı. <laughs> Devam ediyorum. Uy, elektrik çarptı. onuncu kapıya geldim. Ama buralara bakacağım. Belki işimize yarayan bir... Aha, bu ne? Çakmak da buldum. Çok güzel. Bir tane de çakmak buldum. Efsane gidiyorum. on birinci kapı. <laughs> Her an her şey şimdi olabilir. <laughs> on ikinci kapıya kadar geldim. Önüme bir şey çıkmadı. Bismillah, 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 bismillah. Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor. Bu neydi peki? Para falan da topladım. doksan para topladım. Biri geldi gitti. Niye böyle bir şey oldu peki? on dördüncü kapıya kadar geldim. Çok güzel gidiyorum. Bismillah. Işık ışık. Işık ışık ışık ışık. Işık. Oğlum yapmayın böyle şeyler. Korkuyorum ha. on altıncı kapı. Çok güzel, kapılardan kilit istemiyor. Çok güzel gidiyorum bu arada. Geldim. Sesler var. Değişik sesler çıkıyor. Buralara hiç bakmıyorum ama bir buralara bakalım. Bir şeyler belki toplarız. Burada da bir şey yok burada. Tamam, şimdiye kadar bir şey çıkmadı. yirminci kapıya geldik. Kaldı seksen tane kapı. <laughs> seksen kapı. Bismillah. Yapmayın böyle, yapmayın bak. Yıldırım çarpması hiç güzel bir şey değil. Onu söyleyeyim öncelikle. Güzel gidiyorum ama her an her şey de olabilir ha. Oy oy, yine yine bir şeyler olacak gibime geliyor. Hayır hayır hayır, bismillah, bismillah. Biri geldi. Oy, aklım çıktı lan.
Birisi pis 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 sesi geldi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. <gasps> Allah Allah Allahu Ekber. Ödümü kopardım. Bu neydi? Bu neydi? Bu neydi şimdi? Hangi kapıdan gideceğim? Ha? Hocam ne yapıyorsunuz hocam? Ana doğru kapıyı bulmuşum az önce. yirmi bir yirmi ikiye gideceğim. Keşke... Ay, ödümü kopardım. Bu kim? Bu kim? Pıs pıs nedir ya? Katiyen oynayamam, ödüm koptu. <laughs> Ağlayacağım. Bir anahtar da aldım. Peki bu pıs pıs dedi mi saklanamıyor muyum? Bu benim canımı götürdü ya. Tornavida aldım. Anahtarla aç, bu ne ya? Oy, karanlık yere girmem. Karanlık yere girmem, ödüm koptu ya. <laughs> yirmi altıncı kapı. Sesler geliyor. Ee, nereden gideceğim? Tabloların yerini değişiyoruz. Ana tabloların yerini değişeceğiz. Tamam güzel. Bir şeyler çözüyoruz herhalde. Bu da buraya gelecek. Çok güzel. Oğlum bulmacayı da çözdüm bu arada. Güzel gidiyorum ha. Maşallah maşallah. Biz herhalde en zor bölüme denk gelmişiz. Öyle düşünüyorum. Canman yok mu? Bir şey basalım. Canımız da az. Sol, solda canımız çok az. yirmi dokuzuncu kapıya geldik. Öldüm. Yüzde yüz öldüm. Ana pıs demedi. Dedim pıs diyeceğim demedim ama otuz birinci kapı çok uğurlu bir kapıya <laughs> denk geldim şu an. <laughs> İlerliyorum. Bir şey geliyor. Son anda. Son anda kaçtım. Güzel güzel. Ama güzel gidiyorum. Birisi yukarıdan zıplayarak geliyor. otuzuncu, otuz üçüncü kapı. Gözümüz var. otuz dörde geliyorum. Güzel gidiyorum, güzel gidiyorum. Maşallah maşallah maşallah. Bir şey aldım, canım yükseldi. Çok güzel, tamam. Yapma yapma yapma. Vallahi ben sizdenim. otuz altıncı kapıya geldim şu an. Uy, işte ben burada korkarım. otuz yedi tamam. Çok güzel. Tamam, korkacak bir şey yokmuş. Az önce biraz korktum ama son anda kendimi tuttum. Korku sıfır. Heyecan yüzde yüz. <gasps> Allah, ne oldu? Bismillah. Bu ne? Yapma. Sen kimsin? Sen kimsin? Hayır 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 hayır. Koş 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 koş.
Kaç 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 kaç, biri var biri var arkamdan biri beni peşliyor, böyle bir şey olamaz, ben bunu ilk defa yaşadım. otuz dokuz kapıyı aç. Geliyor peşimde şu an. kırk. Çok hızlı geliyor. Allah'ım Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. Çok hızlı geliyor arkamda kimse. Hayır hayır, bu ne bu ne? Oy bu ne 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 bu ne? Yapma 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 yapma. kırk üç. Kaç. Kaçsana lan, adam geldi. Ben hayatımda böyle bir gerilmedim hocam. Allah'ım Allah'ım, kırk altıncı kapı. Çok şükür çok şükür yaraladım hemen. Oy. Ama ışık yak, ışık yak, hemen gidelim. Tırsmaya başladım. <gasps> Kapan var. Kapanı açacağız. Öldüm öldüm, yüzde yüz öldüm. Bu pıs dedi mi ben öldüm. Pıs deme, gözünü seveyim. Bu pıs mıs diyecek, bir şey diyecek. Kapan nerede kapanı? <gasps> Kapa aç. Kaç. Koş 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 koş. Kapıyı buldum. kırk sekiz, kırk dokuz ve elliye doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Maşallah bize. Burada da bir şeyler olacak gibime geliyor. ellinci kapı. Oy mükemmel. Fevkalade gittim. Sen kimsin bu arada? Kimsin? Bu ne? E. Kitap toplayacağız herhalde. Oğlum bu nasıl bir şey? Ödümü kopardı ya. Çok sessiz kaldım ben de bu arada. Herhalde kitap mitap topluyoruz bu arada burada. Şimdi biz burada kitapları bulacağız ha. Kitapları nasıl bulacağız bu arada? Biz bu kitapları bulana kadar bu bizi yer ki. Yıldız dört. Ana bir şifre çözeceğiz, tamam. Güzel. Çok güzel, beğendim bunu. Şifre çözeceğiz. Bunu da ver bak burada. Bunlar parlıyor bu arada. Burada alacağımız kitaplar direkt parlıyor. Saklanamadım. Saklanamadım. Saklanan figürü e beni nasıl gördü ben anlamadım ya. Oğlum elliye kadar gelmiştim ya. Nefesini kontrol etmelisin tüh. elliye kadar gelmişti, sağlık olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün Roblox Doors oynadık. Roblox Doors'un devamının gelmesi için video beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bence güzel gitti. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.